Şevkat, neredesin ya? Kayboldun bir anda ortadan.
Ha yok, bir hava almaya çıktıydım ya.
Bir şey mi oldu? Senin canın bir şeye sıkkın gibi.
Yok, benim Süreyya'yı düşünüyordum nasıl oldu acaba diye.
Merak etme, iyileşir.
Sevgili misafirler, gecenin şeref konuğu Şevkat'le bizi bir araya getiren Esin'i huzurlarınızda tango yapmaya davet ediyorum. Çünkü kendisi tangoda çok iddialıdır.
Oğlum bak ben Arjantinli değilim ama Maradona'dan daha iyi tango yaparım. Anladın mı beni?
Yo anlamadım. Anlatsana.
Bora, ne yapıyorsun sen? Hiç gerek yok böyle bir şeye şu an.
Alkışlarınızla kendilerine biraz cesaret verelim. Çünkü Şevkat tangoda iddialıdır.
Dedim size bütün amacı Şevkat'i rezil etmek diye.
Bu sefer kesin başaracak.
Hadi ama herkes sizi izlemek için sabırsızlanıyor.
Tamam. Bora. Şevkat, sen bana uy olur mu?
Yani meraktan çatlamak üzereyim. Nerede öğrendin sen böyle tango yapmayı?
Arjantinli bir mektup arkadaşım var da onunla böyle yazışırken o bana bir tarifini yazdıydı, oradan öğrendim.
Ya söylesene şunu.
Ya şimdi benim yumurta sattığım bir huzur evi var, tamam mı? Böyle mal vermeye falan giderken arada tabii oradaki yaşlı insanlar da ziyaret ediyorum. Yani çok ilgiye muhtaçlar, biliyor musun? Orada bizim bir Mualla Hanım teyzemiz var. Tam bir İstanbul hanımefendisi ama.
Bir dakika. Gel. Ah deli oğlan.
Nasılsın? Güzeller güzeli.
Neredesin sen?
Geldik işte. Nasılsın?
Canım, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Bak lokum getirdim. Aşağıdakiler bitirmeden gel yiyek.
Yo, önce tango.
Ama Ankara havasına ne zaman geçeceğiz?
Bu son ders. Bir ay sonra da sen bana Ankara havalarını öğretirsin.
Kaçış yok yani.
Yok.
Tango.
Ay Şevkat, ayaklarına dikkat et.
Olmadı mı?
5'te bitiyordu.
Ama şimdi ben hem aşağı bakıp hem onları yapamıyorum. Dur bir daha yapalım o zaman.
Hadi.
2, 3, 4, 5. Yok yanlış mı gittim?
Ay, 5'te bitiyordu.
Tamam o zaman bir daha ortaya gelelim o zaman.
7, 8. İşte bu kadar ya. Aa, pikap bozuldu.
Ne oldu? Bozulmuş hakikaten.
Aa, hay Allah.
Neyse sen sıkma canını ya, ben bunu tamir ettiririm. Gel biz şu aşağıdakileri bitirmeden bir lokum yiyek seninle. Gel. Gel hadi gel. Dur. Dur. Gel. Geç. İşte öyle her ay orada Mualla Hanım teyzeyi eğleyeceğiz diye onunla öyle tango yapa yapa öğrenmişiz demek ki de ben de bilmiyordum yani bu kadar tango yaptığımı. Vallahi baya baya tango yaptık. Herhalde biraz gaza geldim ben de orada. Bebeler bir eziklemeye çalıştı falan ya.
Baya baya tango yaptın. Ya ne güzel işte bak. Hem Mualla Hanım'ı mutlu etmişsin hem de partide tango kralı oldun.
Allah Allah. Ah be krallık bizim neyimize ya. Bak Emanet sana bir şey diyeceğim de yanlış anlama. Gözünü seveyim beni bir daha şöyle con con ortamlara sokma ya. Yani uyumlanamıyorum işte görüyorsun ya.
Tamam. Zaten sen üstüne düşeni fazlasıyla yaptın bu akşam. Yani sen huzur evine o yumurtaları satıyorsun. Öyle mi?
Ya ne yapacaktım? Bedava mı verecek? Görüyorsun işte kıt kanaat geçiniyoruz. Benim de huzura ihtiyacım var Esin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.